Merhaba, Tekirdağ Rengarenk Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak hazırladığımız Özel Eğitimde D K T Görüşü programının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölümümüzde e, konuşma sesi bozukluğu ile ilgili etkinlik önerisi vereceğim sizlere. Ama ilk önce konuşma sesi bozukluğu nedir onu anlatayım istiyorum. Konuşma sesi bozukluğu, dili öğrenirken konuşmadaki artikülasyon ve fonolojik işlemlerle ilgili hatalardır. Bu hatalar gelişimsel süreçte normaldir. Fakat e, çocuk büyüdükçe ve gelişim içerisinde bunlar kaybolmuyorsa ve konuşma anlaşılırlığı gittikçe etkileniyorsa o zaman bir dil ve konuşma terapistine başvurmakta fayda var. E, bununla ilgili örnek vermem gerekirse mesela çocuk köpek yerine töpek diyor ya da arı yerine ayı diyor gibi hataları varsa ve anlaşılırlığı etkileniyorsa o zaman konuşma sesi bozukluğundan bahsedebiliriz. E, Bugün de sizlere konuşma sesi bozukluğu olan bir öğrencimizdeki bir etkinlik önerisini paylaşacağım. Konuşma sesi bozukluğu terapisinde tabii ki en baştan ilk önce izole olarak üretimini sağlıyoruz. Daha sonrasında e, hecelere geçiyoruz. Daha sonrasında kelimelere, cümlelere ve bu şekilde devam ediyor. Bu e, etkinlikte izole olarak üretimini tamamladığımız, heceleri de tamamladığımız öğrencimizle birlikte e, kelimeler kısmını çalıştığımız bir e, öneri paylaşacağız.
Ne çıkacak? Ah, bu ne?
Bardak.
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 Bar, fur, bak, bardak.
Bardak.
Karıştır, karıştır. Bak önünde sarı bir şey var ya. O ne sarı şey?
Kapı.
Ne?
Kapı.
Kapı mı bir daha?
Kapı.
Kapı! Süpersin. At içine karıştıralım tekrardan. Karıştır, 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 karıştır. <gasps> Bu ne?
Kapat.
Evet! Süpersin. Atabilirsin içine. Karıştır, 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 karıştır. Oh, bu bir hayvan.
Atan.
Aslan değil, bu bir kaplan.
Sultan.
Kaplan.
Atan.
Nasıl yapıyor kaplan? Evet, bize yapıyor.
Bak.
Kapan.
Bazen velilerden şöyle sorular alabiliyorum. Sadece etkinlik üzerinde, fotokopi üzerinde çalışırken sıkılıyor. Fotokopiler, kitaplar bazen sıkıcı olabiliyor tabii ki. Nasıl çalışabiliriz evde, neler yapabiliriz gibi sorular alıyorum. Bu videomuzda da sulu köpüğün içerisine kı sesini çalışıyoruz bu arada. Sulu köpüğün içerisine kı sesiyle ilgili farklı nesneler, oyuncaklar, hayvanlar atıyoruz ve suyun içerisinden çocuğun o nesneyi bulup adını söylemesini, doğru şekilde üretmesini bekliyoruz. Çok kolay, basit ve evde e, uygulayabileceğiniz bir etkinlik ve aynı zamanda çocuğunuzla beraber keyif de alabileceğiniz bir etkinlik oluyor.
Nasıl yapıyor kaplan?
Evet, bize yapıyor. Kapağı tuttu. Evet. Kaplanı da at içine, bakalım başka ne var. Önünde mavi bir şey var, mavi, gördün mü? Bu ne?
Kule.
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 Bak bana. Kule.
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 Evet. Süpersin.
Siz de eğer çocuğunuzda konuşma sesi bozukluğu olduğundan şüpheleniyorsanız, anlaşılırlığı düşükse, arkadaşları tarafından anlaşılmakta sorun yaşıyorsa ve bu çocuğu sosyal duygusal olarak etkiliyorsa, konuşmaktan kendini geri çekiyorsa, arkadaşlarından geri kalıyorsa, siz böyle bir durumdan şüpheleniyorsanız e, okulumuza başvurarak değerlendirme talep edebilirsiniz. E, tabii ki bu seslerin e, yaşlara göre belirli sırası, e, önemi edinme yaşları var. Biz de bu süreci beraber planlayarak e, terapilerimize başlayabiliriz.